Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Arkadaşlar, oyuncaklarımızı seçeceğiz.
oyuncaklarımızı seçeceğiz. Hot Wheels'ımızla oynayacağız ve yeni aldığımız toy box'ları açacağız. Acaba içinden hangi oyuncaklar çıkacak? Evet, bizim kızlar da geliyor yavaş yavaş. <laughs> Burada büyük arabalarımız var. Burada Hot Wheels'larımız, Thomas'ımız falan. Burada da harika kanatlarımız var. Evet Miraç, hangi oyuncağını daha çok seviyorsun? O hepsini seviyorsun ya. Emir, sen hangisini seviyorsun anneciğim? Sen de hepsini seviyorsun.
Ya benim seçtim.
<laughs> Hepsi ikinizin oyuncakları.
Lola.
Lola da oradan mı oynamak istiyor? Müezza da buraya yattı. Bunlar burada ne yapıyor diye. <laughs>
<laughs> Anne koltuk aç.
Evet, onu da açalım sonra. Şimdi beraber Hot Wheels'ımızı deneyelim. Hangi Hot Wheels'larla oynayacağız?
Ben.
Yarış pistimizde. Tamam, önce Emir seçsin o zaman, o küçük olduğu için. Tamam, onu Emir seçsin. Bak bir sürü var. Mor araba bence daha güzel gidiyor. Sen de mor arabayı al, olur mu?
Bak, otobüs diyor.
Otobüs Hot Wheels'a sığmaz ki. <laughs>
Şurada. Bak.
Evet, Hot Wheels'ta oynamak için hangi arabanı istiyorsun? Seç hadi.
Bir araba var.
Şu da çok güzel gidiyordu. Ben bunu mu seçsem, ne yapsam?
Gitmiyor bu. Hayır, şu en güzeli.
En güzel o mu gidiyor? Deneyeceğiz. Evet Emir, seç hadi bir tane. Seç hadi birini.
Ayağım sıkıştı.
Kurtardın mı? Hadi anneciğim, seç bir tane. Seç hadi birini.
Şu seçti.
Hadi geçelim Hot Wheels'ımızla oynamaya.
Evet.
Evet, şimdi bu yarış pistimizden buradan fırlatıp da bu sarı şeyin içine sokmaya çalışacağız.
Şuraya. Elim sıkıştı.
Elini mi sıkıştırdı? Hadi aç bakalım onu. Emir, turuncu tarafı mı seçiyorsun, mavi tarafı mı? Bu taraftan mı atacaksın?
Mavi.
Mavi mi? Tamam, hadi mavi tarafa koy bakalım arabanı.
Aa, bizim beyefendi de geldi.
Hanımefendi geldi.
Beyefendi geldi.
<laughs> Hayır, öyle değil. Hadi bunun içine koy arabanı. Sen de mavinin içine koy. Dur, önce Emir atsın abisi. Sırayla atın, tamam mı?
Hadi bakalım.
Oho, evet. Wow.
Abi,
Evet, sıra Emir'de. <laughs>
Abi ah be, az kalsın şuraya geliyordu.
Oraya mı koyacaksın? Başka arabayla dene. Şimdi mor arabayla dene Emir. Ama bekle, çekemiyorum öyle. Biraz yavaş. Evet, şimdi koy Miraç. Hadi. Hangisini istiyorsun?
Hı, şunu.
Tamam, onu da deneyelim bir de. Dur bakalım, Emir atsın ondan sonra sen. At bakalım Emir. Atamadın tekrar. Wow.
Emir arabanı çek oradan şuraya.
Evet, şimdi Miraç sen de. <laughs>
<laughs>
Hadi abin atacak şimdi. Al arabanı.
Sıra.
Arabanla çarpışmasın. Hadi. Hadi abisi. 1, 2, 3. Wow, 25'e kadar yükseldi. Öyle mi yapacaksın? Hadi bakalım öyle yap.
Bunu devirsen kazanır.
Hadi bakalım ilk kez oraya getiren kazanır.
Geçtim.
<laughs>
Arabamı devirdim.
Onu mu deneyeceksin? Tamam. Hadi be. Wow.
Evet evet.
Lola diyor ki bunlar ne yapıyor?
O da ben de.
Ay çok az kalmıştı.
Anne buradan neden uçuyorlar?
Çünkü böyle hızla geliyor ya, oradan uçu veriyorlar. Evet.
Oha. O benim.
Oha. <laughs>
İşte çıkıyor.
Çok yükseğe fırlattın. Emir mor arabayla dene. Hadi bakalım. Hadi anneciğim. Yok, hızlı basamadın. Evet. Abin gibi daha hızlı bas. Oo, oraya geldi. Aferin.
Aman diyemedim.
Hadi getir. Bir kere de koy, ben şey yapacağım.
Kazandım.
Fırlatacağım.
Diyemedim ben de.
Hadi.
Atatürk'ü diyorum ben. Ah, hadi be.
Hadi be.
Aa. O da geldi.
<laughs>
Arabasını boyat.
Evet, sıra geldi toy boxlarımızı açmaya. İlk kimden başlayalım?
Ben.
İkinizinkini de açalım. Bekleyin bakalım.
Toy box. Bekleyin bize.
Dur bakalım, gösterelim. Emir'den bir tane kırmızı toy box, bir tane mavi toy box, bir tane de sarı toy box çıktı.
Aa. Aa, bende de var.
Tut bakalım. Şimdi Miraç'ınkini açıyoruz.
Anne bende de var.
Miraç'tan da iki tane yeşil toy box ve bir tane mavi toy box çıktı.
Var.
Evet, açın bakalım. Ben de bir tane açabilir miyim?
Açabiliriz değil mi anne?
Evet. Bir tane sakızı çıktı içinden.
Aa, içinden bir tane şey çıktı.
Yeşilin içinden pembe çıktı.
Benim
Maggie'ymiş bunun adı.
Aa, dediniz çıktı.
Oo, senden de sakız çıktı.
Anne.
Bir tane böyle mızıka gibi bir şey çıktı sanki.
Anne, neye bu? Neye?
<laughs> Neyli mi bilmiyorum.
Aa, ben de kılıç çıktı.
Bir tane böyle bir mızıka çıktı. Evet. Açalım hemen.
Evet, sakız. Sakız. Şundan başlayalım.
Bundan da böyle bir kılıç ve böyle bir şey çıktı.
Kılıç. O kılıç, onun adı kılıç.
Evet, onu açalım. Emir'inkinden de kırmızı çıkmış. Uzikmiş bunun adı da.
Elime sakız yapıştı.
Emir'den böyle bir anahtar çıktı.
Ha, bende de şöyle şey çıktı.
Lola çekil anne.
Açtım oyuncağımı. Aa, bundan mı yazmıştım? Hala hiç oyun, ya hiç sakız çıkmadı.
Öyle çıktı ya annem. Bak iki tane gördün mü?
Yani bunlar sakız.
Evet. Bir de burada var.
Aa, sakız yapıştı.
Bir de bende var. Sarı mı çıktı?
Arkadaşlar bugün yarın anneannem gelecek.
Evet, anneannemiz gelecek bizim. Elif gelecek.
Annem.
Elif gelince de onunla bir video çekeriz. Yine böyle bir mızıka çıktı. Bundan iki tane oldu. Hem bu rengi hem bu rengi oldu.
Hı.
O anahtar çıkmış Emir'e.
Ne? Nasıl çıkıyor? Ha, tamam. Hadi.
Bundan da böyle kalpli bir şey çıktı. Yüzük.
Aa! Anne, kilidi açabildim.
Açabildin mi?
Evet. Demek ki çok güzel başımız var. Ay, anahtar fırladı.
<laughs> Anahtar fırladı mı?
Hı. Anne abi de açtım. Anne abi de açtım. Anne bu. Açtım bakayım. Anne o da ne? Ben görenler diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Kabukları yere kim attı diyor. Anne.
Böyle bir tane yüzük çıktı.
Anne bakayım.
Hepsini açtın mı anneciğim?
Hı hı.
Şu kalmış mı? Onu da mı açtın? Bundan da bir tane yüzük çıktı. İki tane yüzüğümüz, iki tane mızıkamız, bir tane kılıcımız, bir tane de anahtarımız mı oldu?
Ben bunu oynayacağım. Anne de açtım ben. Bunu da açtım.
Evet, şimdi böyle iki tane yüzük. Birini de böyle takalım. İki tane bundan. Farklı renklerde, evet, sakızlarımız da var.
Ama takas da istersen.
Bir tane anahtarımız.
Hadi anne. Nasıl açayım?
Bu şekilde.
Ben de vereceğim.
Bir tane de kılıcımız çıktı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Aşağıdan da like atmayı unutmayın.
Tamam, beraber oynayalım şimdi. Hepinizi çok seviyoruz.
Anne.
Sevgiyle patilendiniz.
Anne.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
El salla. Bay bay yap Emir. Bay bay.